Neler oldu? Böyle bir karakter geldi. Hiçbir şeye basamıyorum. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Hiçbir şeye basamıyorum. Buraya bunlar gelmiş. Böyle hiçbir şeye basamıyorum. Arkadaşlar öyle ne oldu buna? Oyuna ne oldu? Kill yazıyor şurada. Arkadaşlar ne yapmam lazım? Her yerde Creator diye karakter var. Yuh. Düzeldi. Buradan bir karakter olabilir mi? Arkadaşlar neden böyle bir şey çıktığını bana söyleyebilir misiniz?